İki otomobilin arasında kağıt gibi ezildi. Çorlu Salih Omurtak Caddesi Park Kafe önünde çarpışan iki otomobilin arasında kalarak kağıt gibi ezilen elektrikli motosikletteki iki kişi kazayı yaralı atlattı.
Geliyoruz. Yaya geçidinde geçen olunca yavaşladık yani tam durma değil. O arkadaş da frensiz herhalde motora vurunca kaydırdı. Hiç gaza falan kesmedi. Durduğu zaman hala kaza yaptıktan sonra bile hala tekerlek dönüyordu. Yani kurtulsa motordan gelecek bir daha çarpacak.
İki aracın arasında da motor kaldı.
Tabii.
O an oradan geliyordum böyle arkadan.
Evet.
Oradan beni sürükleye sürükleye buraya kadar getirdi. Öndeki arabaya çarptı. O arkama çarptım getirdi beni. Bayağı bir sürükledi beni.